Arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Haftanın oyuncuları tahmin videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Fakat Player of the Week ile alakalı birkaç sıkıntılı durum bulunmakta. Öncelikle onlara değinerek başlayalım istiyorum. Konami geçen hafta kondisyonların güncellenmeyeceğini fakat bu perşembeye kadar güncellenmeyeceğini paylaşmıştı. Bundan dolayı da geçen perşembe günü Player of the Week gelmedi. Sadece Brezilya Ligi'nin sezonun oyuncuları gelmişti. Ama bu perşembe kondisyonların güncellenmesi gerekiyor ve kondisyonlar güncellendiğinde de haftanın oyuncularını Konami getiriyor. O yüzden bu hafta haftanın oyuncularının gelmesi bekleniyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yılbaşından dolayı birçok ligde maçlar oynanmadı. Şimdi ben bakıyorum hangi oyuncular gelebilir diye. E, liglerin çoğunda maçlar yok. Avrupa'nın önemli liglerinde. Örneğin İtalya Ligi'nde Cuma, Cumartesi, Pazar günü maç oynanmadı. Konami haftanın oyuncularını seçerken Cuma, Cumartesi, Pazar günlerine bakıyor. Fransa Ligi oynanmadı. Orada Paris Saint-Germain mesela çok dikkat çeken bir takım. Oradaki oyuncular özellikle haftanın oyuncuları olarak geldiğinde yüksek seviyeli oyuncular da olmaya aday isimler var. Alman Ligi'nde iki tane takım bizim için önemli. Bayern Münih ve Bayer Leverkusen. Diğer takımlara bakılmıyor. Konami ile sadece iki Alman kulübünün anlaşması var. Bayern Münih ve Bayer Leverkusen'de iyi performans sergileyenleri sadece görebiliyoruz. E, Alman Ligi de oynanmadı. Portekiz Ligi'nden de oyuncular gelebiliyor. Hollanda Ligi de önemli. Özellikle Ajax'ta mesela dikkat çeken performanslar olabilmekte. Oradan da oyuncu seçiliyordu. Oynanmadı. Bizim ligimizden de maçlar oynanmadı da bizim ligimizden zaten Konami pek tercihte bulunmuyor. Birçok ligde maçlar oynanmadı. O yüzden haftanın oyuncuları gelirse İspanya ve İngiltere Ligi'nden oyuncuların gelme ihtimali çok yüksek. Cuma, cumartesi, pazar maçlarına baktığımız zaman sadece İspanya ve İngiltere'de, Avrupa'da önde olan liglere baktığımızda diğer küçük liglere pek bakmadım. İspanya ve İngiltere'den oyuncuların gelme ihtimali çok yüksek. Ondan dolayı da eğer bu hafta Player of the Week gelirse güzel bir Player of the Week olmaya da bilir. Oyuncu sayısı ne yazık ki az ve iyi oyuncu sayısı da az bulunmakta. Peki bu perşembe günü haftanın oyuncuları gelirse kimler gelebilir? Ben şahsen gelmesini düşündüğüm adayları sizlerle paylaşacağım. Hem de performanslarını da arkadaşlar. Manchester City Arsenal deplasmanındaydı. Bu maçı izlemediyseniz özet görüntülerini, Premier Lig'in özet görüntülerini S Sport kanalından izlemenizi tavsiye ederim. Ben çok sıkı takipçisiyim o kanalın. Reklamını yapmış gibi oluyoruz ama tabii çok büyük bir kanal kendisi zaten. Premier Lig maçlarını kaliteli bir şekilde yayınlıyorlar. Bu maçı da Bu maçı ve Chelsea Liverpool maçının özetini eğer maçı izlemediyseniz, özetini de izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Arsenal takımında çok genç yetenekli futbolcular bulunuyor. Manchester City'yi yenebilirlerdi ama on kişi kaldılar.
bir bir iken on kişi kaldılar. City son dakikalarda Rodri'nin golüyle galip geldi. Hem defansif orta saha hem takımına galibiyeti getirdi Rodri. Ondan dolayı gelme ihtimali yüksek görünüyor. Ben Arsenal'ın bu seneki genç yıldızlarını hayranlıkla izliyorum. İyi de bir çıkış içerisindeler. Ayrı bir sempatim var. Umarım onlar da başarılı bir şekilde devam ederler. Ki Arsenal'dan bu, biz bu sezon Player of the Week'te birçok genç futbolcuyu da görebiliriz. Böyle devam ederse. Tottenham takımında e, stoper futbolcusu Sanchez bir gol attı. Gol atan stoper dikkat çekebiliyor. Son da maçta iyi oynadı. Ya Son ya da Sanchez gelme ihtimali yüksek futbolcular. Ben hani stoper olarak belki gol attığı için bir adım önde görüyorum. Ama maçta etkileyici performansı sergileyen isim de Son'du. Lanzini gelme ihtimali çok yüksek bir futbolcu. West Ham'ın deplasmanda galip geldiği maçta iki tane gol kaydetti. Büyük ihtimalle gelebilir. Eğer tabii bu hafta Player of the Week gelmesini bekliyoruz. Gelirse oradaki isimlerden biri Lanzini olacak da. Bunlar gelirse de çok yüksek seviye olmayabilir. Lanzini'yi çok yükseltemeyebilirler. Top açılımı yapar mıyız? O da ayrı bir konu. Kovacic bu hafta eğer izlemediyseniz arkadaşlar Chelsea Liverpool maçının özetini izlemenizi öneririm. Liverpool iki sıfır öne geçti fakat koruyamadı. Chelsea geriden geldi. Maçı eşitliğe getirdi. Kazanabilirdi. İki takımın da kazanacak e, atakları vardı. Kovacic öyle bir gol attı ki belki de haftanın golü seçilebilir. Çok güzel bir gol kaydetti. Liverpool'da da Muhammed Salah'ın golü de klas bir goldü. Onun klasına yakışan bir goldü. O, maça baktığımız zaman da Chelsea takımında benim ilk adayım Kovacic. Hem gol attı hem de iyi performans sergiledi. Ayrıyeten Kante de iyi maç çıkardı. Fakat golünün şıklığından, etkileyici oyunundan dolayı ben Kovacic'i biraz önde görüyorum. Liverpool taraf-, tarafında ise Muhammed Salah gol attı, kaçırdığı falan da var. Ha, gelir mi bilinmez. Benim e, adayım bu maçta Kovacic diyebilirim. Sizlerin görüşleri katılıyorsanız ya da farklı görüşleriniz varsa lütfen yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Bu maçın özetini de izlemenizi öneriyorum. Zaten ilk yarının özetini izleseniz kafidir. İlk yarısı harika bir maçtı. Sonrasında Correa gelme ihtimali çok yüksek bir futbolcu. İki gol kaydetti. Orta saha futbolcusu. Sağ kanat pozisyonunda oynayan Correa, Atletico Madrid'in yıldız futbolcusu. Gelme adaylarından e, yüksek ihtimalle adaylardan biri diyebiliriz. Iago Aspas iki gol kaydetti. Santrafor oyuncusu. Gelebilir. O da formda oyunculardan bir tanesi. Deplasmanda takımına iki sıfırlık galibiyeti kazandırdı. Premier Lig'de Brighton forması giyen ofansif orta sahadaki Mac Allister deplasmanda iki gol kaydetti. Premier Lig maçları oynandığı için de orada gelme ihtimali yüksek adaylardan birisi de kendisi. Gelirse de ne kadar yüksek seviye olur. Top açılımı yapılır mı? Merakla bekliyoruz.
Kaleci adayı biraz sıkıntılı. İki tane aday var gibi. Öncelikle bu hafta ben tek tek baktığımda maçların istatistiklerini filan bu kalecinin kurtarış sayısı çok fazla. Ben maçı izlemedim ama maçta sıfır sıfır bitmiş. Baktım kaç kurtarış yaptı diye. beş tane kurtarışı var ve maçın adamı seçilmiş. O yüzden gelme ihtimali yüksek bir kaleci. Bir önceki Player of the Week'te de aynı durum olmuştu. Maçın adamı seçilen kaleciyi getirmişti Konami. Belki yine öyle bir durum olabilir. Ya da Barcelona takımı da Ter Stegen bazı yerlerde adı geçiyor. Gelir mi gelmez mi bilinmez. Barcelona'da farklı adaylar da var. Barcelona takımı bir sıfır kazandı. Golü atan isim Luuk de Jong, bir ihtimal gelebilir. Barcelona Konami'nin anlaşmalı kulüp, kulüplerinden birisi. Oradan belki oyuncu eklemek isteyebilirler. De Jong'un dışında da performansıyla Pique dikkati çekti ki maçın adamı da Pique seçilmişti. Pique ya Pique ya Luuk de Jong belki gelme ihtimali olabilir bu ikisinin, iki isimden birisi. Genelde takımlardan bir oyuncu seçiyor Konami. Enes Ünal da bu hafta gol attı. Milli futbolcumuz inşallah gollerine devam eder. Milli takımımızda da aynı şekilde gollerini atmaya başlar, devam eder. Ha gelir mi derseniz Hakan Çalhanoğlu iki atıyor, iki asist yapıyor, her şeyi yapıyordu İtalya Ligi'nde. En çok hak ettiği haftada getirmediler. O yüzden hani bizim oyuncularımızı getirir mi Konami, seçer mi? Ayrı bir soru işareti. Ben o yüzden de böyle soru işareti koydum. Pek bizden oyuncuyu eklemiyorlar. Enes Ünal da tabii Real Madrid'e karşı bir gol kaydetti ve maçın golü, tek golü Real Madrid gibi bir takımı yendi Getafe'de. Discord kanalımızda da pes Mobile turnuvası düzenledik geçen hafta. iki yüz elli katılımcılı oldu. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha büyük katılımcılı bir pes Mobile turnuvası da gerçekleştirebiliriz. Hem de bizler için daha eğlenceli, etkileşimli bir e, ortam olmuş olur. Ve kazanan arkadaşımıza yüz liralık bir Google Play kodu. İkinci finalde kaybeden arkadaşımıza da elli liralık Google Play kodu, yani hediye çeklerini nacizane hediyelerimiz olarak ilettik kendilerine. Son olarak bir de biz çekiliş yapmıştık güzel bir hesabımızı. Fakat bu hesabı kazanan arkadaş hala ortaya çıkmadı. Diril e, kullanıcı adında bir arkadaşımız kazanmıştı. Ama çıkan arkadaşımız hala hiçbir yorum yazmadı. Kendisi bize ulaşmazsa e, ilerleyen zamanlarda tekrardan bu çekilişi tekrarlamak zorunda kalacağız. Umarım kazanan arkadaş çıkar ortaya. Eğer çıkmazsa ben yine sizlerle paylaşır, bu çekilişi tekrarlarız arkadaşlar. Dediğim gibi Diril kullanıcı ismindeki arkadaş, kazanan arkadaşımız oydu. Hala ortaya çıkmadı. Onun adında farklı birisi ortaya çıktı ama e, kazanan hesaptan yazması gerekiyor. Bu arkadaşımızı da bekliyoruz. Çıkmazsa tekrarlarız çekilişi. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Özellikle de Perşembeyi merakla bekliyoruz. Konami çalışanları da yılbaşı tatilindeydi. Ondan dolayı zaten oyunla da pek ilgilenmiyorlar. Sürekli tekrar dene hataları oyunda yaşanıyor. Bunu çözmediler. Umarız bu perşembe artık bu sorunu çözerler. Güncellemeden beri maç oynamakta zorlanıyoruz.
Bazen on kere neredeyse tekrar deneye bastığım da oluyor. Bazı arkadaşlarımız daha da büyük sıkıntılar yaşamakta rakip eşleşmelerinde. Öncelikle bu sıkıntıyı umarız düzeltirler. Hangi takımın ikonları gelecek? Farklı etkinlik kampanya olacak mı? Merakla bekliyoruz. Şimdilik bir açıklama yok. Perşembe sabahı onlar da açıklanacaktır. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.